Merhaba arkadaşlar. Bugün de ne yapıyoruz? Bu sefer de Hot Wheels Camaro arabalarını inceliyoruz. Selim yine oyun oynuyor. VS Person oynuyor Selim şu an. Evet, yine en eskisinden en yenisine doğru yapacağız. Burada 3 tane Camaro'muz var bu arada. Bordo, yeşil, bir de mavi bir Camaro'muz var. Arkadaşlar, ben bu arada bir gün Camaro görmüştüm sarı bir tane. Ama en lüksünden, böyle eskilerinden değil, şu halinden yani. Evet, şu an bakayım, en eskisi bu muymuş? Bu kaç Camaro? Bu 67 Camaro. Bu bayağı eski bir Camaro. Bu bayağı yakar. Yine spor araba. Her zaman bir spor araba olarak devam etti Camaro. Bir dakika. Hata hata hata. Oyuncağı yaparken kapı şeylerini yapmayı unutmuşlar. Harbiden hata var oyuncağı yaparken kapı şeylerini yap. Öyle böyle. Güzel bence. Süper böyle, değil mi? Ama tabii eski olduğu için bayağı yakar. O arkası iyi bak, arkası iyi. Na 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 na. Aa, ters drift. Park etme. Drift sonra park etme. Evet, çok iyi bir şekilde arabamız park oldu. Tamam. Şimdi bu kaç Camaro? Bu 69. O 67. Bakayım. Evet, bu 67, bu 69. Bu daha lüks. Daha yeni yani. Ya da olmayabilirdi. Evet, önü zincirine göre biraz daha... Yok, daha iyi bak, farlar var. Bunlar far mı lan? Lan logosunda SS yazıyor. Evet, bunun üstü açılabiliyor sanırım. Onda da açılabiliyor da. O belki açılamıyordur onda. Evet, Camaro yine hep spor araba olarak devam etti. Ha, bir de pahalı araba.
Evet, bu arabamız da bayağı iyiymiş yine. Nasıl olsa Camaro. Camaro olsun yeter. Ama bize şu en eski Camaro bile elimize gelmiyor. O kadar fakiriz yani arkadaşlar. Evet, 17 numara. Evet, bu en lüks Camaro. Vah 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 vah. Süper. Ya bunun farları nerede yine? Oyuncağı yaparken hata yapmışlar. Ha, var var. Ama şey yapmışlar. Yapmamışlar. Aa, bak burasında bir şey var. Böyle 17 numara. Arkaları var. Böyle güzel bir boyama da yapmış. Böyle yine arkaları var. Bundan. Evet, Camaro spor araba olarak devam etti. Hala da bir spor araba. Bak tekerlekte iyi bak. Böyle bak. Böyle bak. Süper bu da yine. Tamam, şimdi puanlar aşamasında. Şurada sarı şeyler var. Sarı arabalar, bunları da incelemiştik. Onun videosu da var. YouTube'a attım, şu an yükleniyor. Şimdi yüklenmiştir sanırım. Ya da yüklenmemiştir. Ulan ben ne yapıyorum? Ha, puan verecektik ya. Evet, bu iyi bence. Bu güzel, bayağı güzel. Ben bunu bayağı seviyorum. Ama yine de biraz 9 puan vereyim yani. İyi bu, iyi. İyi. 9 puan. Tamam, şimdi bu var. Bu da iyi. Ben bunu daha çok sevdim. Ama arabalarda sunroof olsa, bu arada sunroof derken şu üstlerinde camlar olur ya böyle küçük. İşte onlar olsa direkt hepsine 10 puan verirdim. Sunroof arabaları çok seviyorum. Sunroofundan çıkıyorsun ya. Bu üstü açık.